Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Yapımı çok basit arkadaşlar. Bebek örgülerine çok yakışan bir model. Elinizdeki artık ipleri de değerlendirmenize yardımcı olacak bu modelden. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hırka, yelek, bere, atkı, battaniye, aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Erkek bebeklerine erkek renklerini kullanarak, kız bebeklerimizi de kız renklerine, yani iki e, cinsiyete de uyacak bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. Hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi iki ve ikinin katları olarak atalım arkadaşlar. Şimdi siz altına istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben lastik yapmadan doğrudan modeli geçeceğim. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu sıramızı bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. dört sıra krem rengimle öreceğim ve daha sonra farklı rengime geçeceğim. Her seferinde dört sıra boyunca düz örgümüzü öreceğiz. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve bu sırada da bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. İkinci sıramızı bu şekilde tamamlamış olacağız. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bu sıramda da, yani üçüncü sıramda da bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Dördüncü sıramda da bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
bir, iki, üç, dört. dört sıra boyunca önden düz, arkadan ters olarak ördük. Ben ipimi bağladım, farklı ipimi. Farklı renge geçeceğimiz için ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki tane ilmeğimin arasından batıyorum. Bir arttırdım. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar aynı şekilde ikisinin arasından batıyorum. Bir arttırdım. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir arttırdım. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar aynı şekilde. Bir arttırdım. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Pardon. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Aradan geçirdim. İpimi öne aldım. İkisini birlikte kesiyorum. İpimi geriye attım. Bu aradaki arttırdığım ilmeği öne geçiriyorum. İpimi öne aldım. İkisini birlikte kesiyorum. Yani arttırdığım ilmekleri bu şekilde kesmiş oluyorum. İpimi geriye attım. Buradaki arttırdığım ilmeği öne alıyorum. İpimi öne aldım ve ikisini birlikte kesiyorum. Geriye attım. Öne aldım. İkisini birlikte kesiyorum. Geriye attım ve öne aldım. Kestim. İpimi geriye atıyorum. Burada arada arttırdığım ilmeği öne alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Geriye attım. Üstünden geçiriyorum.
Kestim. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi pembe ile işim bitti arkadaşlar. Krem ipini ipime geçiyorum. Yine bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Yine dört sıra boyunca krem ipimle önden düz, arkadan ters olarak öreceğim. Birinci sıramı ördüm krem ipimle. Şimdi ikinci sıramdayım. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, bu şekilde dört sıra boyunca devam edelim. Önden düz, arkadan ters olarak. Evet, hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört sıra düz olarak, önden düz, arkadan ters olarak ördük. Şimdi yine farklı ipime geçeceğim. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Farklı ipime geçtiğim için. bir, iki tanenin arasından batıyorum. Bir arttırdım. iki ilmeğimi birden kesiyorum. Yine ikinci ilmeğimin arasından batıyorum. Bir arttırdım. İkisini birden kesiyorum. Tekrar devam ediyorum. Bir arttırdım. İkisini birden kesiyorum. Bu şekilde devam edeceğiz.
Hep ikişerli olarak devam ediyorum. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki arttırdığım ilmeği üstünden geçiriyorum. Öne aldım. Ters olarak kestim. İpimi geriye attım. Buradaki arttırdığım ilmeği üstünden geçiriyorum. İpimi geriye attım. Zaten arttırdığımız ilmek belli oluyor arkadaşlar. Bakın, aradan geçirdim. Ters olarak kestim. İpimi geriye attım. Üstünden geçirdim. Ters olarak kestim. Geriye attım. Üstünden geçirdim. Ters olarak kesiyorum. Geriye attım. Üstünden geçirdim. Tekrar ters olarak kestim. Evet. Bakın modelimiz çıktı arkadaşlar. Yine krem ipime geçiyorum. Krem ipimde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Yani krem yerinde yaptığımız işlemi yine dört sıra boyunca önde düz, arkada ters olarak öreceğiz. Daha sonra farklı bir rengimize geçeceğiz. İsterseniz tek renk yapabilirsiniz, isterseniz rengarenk, isterseniz de iki renk olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde. Şöyle göstereyim. Böyle yapmaya devam edeceğim. dört sıra boyunca yine önden düz, arkadan ters olarak öreceğim. Daha sonra farklı rengime geçeceğim. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.